Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow.
Half of the match is over. Clear! Cover me!
Reloading! And now I'm ready, I'ma
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ersan. Bugün sizlerle birlikte Sadra ile V S atacağız. Gördüğünüz gibi Sadra şu an odayı açacak. Biz şöyle emojimizi yapalım. Oğlum daha biz emojiyi bitiremeden odayı açtı ya la. <laughs> Şimşek hızında oda kurulur. Hadi bakalım, let's go. Bakalım. Geçen sefer kütüphane demişti ki Ersan sen kütüphanede iyi olabilirsin ama benimle asla M dört V S'sinde e, şey yapamazsın, oynayamazsın, yani kazanamazsın dedi. Bakalım kazanacak mıyım yoksa kaybedecek miyim onu bilmiyorum. İnşallah kazanırız. Bu arada sizlerden süper bir like bekliyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olup bildirimleri açmayı ve beni de sosyal medyadan takip etmeyi ve Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle M dördümüzü seçelim. Hadi bakalım. Let's go.
نه، هزینه، ببینید، ما
<laughs> Emoji yapmak istedim ama olmadı. Neyse. Bir dakika bakayım. Aynen. Poseidon emojisi böyle savaştayken olmuyor. Efektleri gözükmüyor. Ama bunda patatesi dökerken ki falan şey her şey gözüküyor. Lobide olduğu gibi.
First point for the red team.
Oo, çok pis yedik. Çok. bir sıfır geride başladık.
Cover me!
Evet. Gördüğünüz gibi. Prefire atıyorum, çıkmıyor. Biraz yedi. Evet, tamam. bir bir. Gayet gayet güzel. Şöyle M dördünü alalım. Lan zıplıyor mu? Yo, zıplamıyormuş. Tamam. Biraz zıplıyor sandım, o yüzden vurmadım. Yoksa duvarın arkasından böyle hop diye zıplayıp vurabilirdim. Ama olsun, önemli değil. Gayet güzel oldu. Kesin bekliyorsun değil mi orada? Bak bu da bombacı mülayim bak.
Ha, ha. Bak bomba öyle atılmaz Sadra, bak. Böyle atılır bak. Şu an şimdi şey sağır aynen. Canı da azmış zaten, direkt öldü gördüğünüz gibi. Allah Allah. Kesin buradan sıkar. Hayır hayır hayır. Ya. Ya direkt o duvarın arkasına geçseydim ya. Ne diye arkadaki şeylerin, o konteynerlerin arasında geçmeye çalışıyorum. Tamam. Öldüm galiba. Dur son bir şansımı deneyeyim. Uy. <laughs> Evet hadi bakayım. Agam tehlikeli sularda yüzüyorsun agam. Tabanca mabanca çekiyorsun agam. Bir dakika. Ben şu duvar engellemesini de kapatayım. Rahatsız ediyor beni. Daha demin Alper'in hesabına girdim. Onda duvar engellemesi açık. Büyük ihtimalle oradan açıldı. Olsun, önemli değil. Allah'tan kontrol ve hassasiyetler yeni yerinde. Şöyle flash'ımızı atalım. Allah, hayır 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 hayır. Uy işte bu bebek gibi. Hadi. Tamam gel. Buradan geliyorsun ha. Gayet güzel. Bu arada kaskımız kırıldı bak. <laughs> Kaskımız kırıldı. Evet. Sesini alıyorum. Aynen gördüm. Gel bir tane geliş yoluna bir tane atıyorum. Aa, fake. Ama ben de sana daha kendimi göstermeden sen öldün Sadra. <laughs> Neyse. Abi. Abi o nasıl bir vuruş? <laughs> Şöyle. Kesin oradasın değil mi? Aynen. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Oyun tarzınızı rakibe ezberletmeyeceksiniz. Şimdi diyeceksiniz ki Ersan sen de laflarını Orbion'dan çalıyorsun ama hakikaten adam doğru söylüyor. Bak Orbion hakikaten doğru söylüyor. Oyun tarzınızı ez ezberlettirmeyin arkadaşlar. Kesinlikle ezber ezber ulan konuşamadım. Ezberlettirmeyin. <laughs> O zaman ben o zaman sadece ben de değil. O zaman rakibiniz sizi kolayca alır. Bak Sadra hep orada duruyor. Hep orada duruyor. Görüyor musunuz? Çok kolay bir şekilde alıyorum. Sadra'nın da bu alışkanlığını şey yapması lazım. Bir kenara bırakması lazım. Hep orada duruyor. Hep sabit bir oynayış tarzı var. Ben oradan geliyorum, buradan geliyorum. Bak böyle pik atacaksın arkadaş. Böyle pik atacaksın hızlı hızlı. Allah. Bu sefer aynı hata yapmayacağım. Bu sefer aynı hata. Aynen. Geçtim buraya.
Gel be. Hayır. Ağabeyim kaydı ya. Olsun. Sağlık olsun. Eline sağlık. dokuz beş şu an durum. Oğlum ne bomba çekiyor Sadra? Sadra. <laughs> Bak görüyor musunuz? Orada hep duruyor bak. Kendisi bile farkında değil şu an ha. Böyle yaptığını. Hep aynı yerde duruyor. Bak kesin video çekeceğim diye böyle yapıyor ha. Al. Al işte, al sana pik vuruşu. <laughs> Oy güzel. Ama bir E S'si var. Rushlayabilirim. O yok, rushlayamadım. <laughs> Tamam, biraz daha yedi. Biraz daha yedi. Gel. Gel. Yes. Yes. İşte bu be. İşte bu lan.
We take it outside, oh, yeah. Wanna stay up all night, oh, yeah. Wanna get it all right, oh, yeah. Now she wanna stay
Gördüm. Gel. Biraz şöyle pik atalım. Tamam. İşte bu be. İşte bu. Bu kadar ya. <laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani aynı oynayış tarzıyla oynuyor. Sürekli oradan rush atıyor bak. Bak yine aynı piki yedi. Yine aynı şekilde ölecek. Ne? <laughs> Bu sefer çok iyi vurdu bak, hiç beklemiyordum. Son anda yere attı ve iki H S'yi bana şey yaptı. Attı direkt iki H S yaptı bana. H S'si var. Bak. Tabancayla böyle havada ölürsünüz işte arkadaşlar. Aynı oynayış tarzına sahip olursanız. Şu an ben ezberledim mesela. Bak Sadra şu an base'ten çıkacak. Oradan beni vuracak. Hasar verecek. Sonra böyle rush atacak. Ve <laughs> o doğru, öldürebilirdim aslında ama daha avantajlıydı. Canı fulldü. O yüzden şey oldu. Bak mesela yine aynı oynayış tarzı. Şu an diyeceksiniz ki sen Ersan seni nasıl alıyor böyle? Diyeceksiniz ki aynı oynayış tarzı işte falan. Biliyorsun nasıl alıyor seni. Şu an biraz saldım gibi. Yoruldum artık.
Çünkü şu an bayağı bir yorgunum. Aynen aldı. Şu an biraz maçı salmam lazım. Çünkü çok yorgunum ve sizlerin karşısına böyle yorgun yorgun çıkmak istemezdim ama ne yapalım işte, bizimki de böyle işte, bu işler böyle. Al işte, kafadan vurdu. Kaskı da yok. Direkt alabiliriz ha bu arada. Şöyle üstünde rush yapalım. Flash çektim. Attım. Geldi. Çok güzel be. Çok güzel be. Çok iyi be. Ah. Miko ya. Miko. <laughs> Biraz saldım sayıları Sedra'ya ama bu H S'leri de sizlere armağan ediyorum arkadaşlar. Çok iyi vurduk bu arada. <laughs> Az önce. Bir dakika. Ayarlarımda bir sıkıntı varmış gibi hissediyorum ama neyse. Devam ki. Bak şimdi buradan gelecek. Ah. Artık bu seferki drop shot işlemez Sadra artık. Ersan bir kere anladı mı senin oynayış tarzını? Bir daha o numaralar yemez. Evet. Şöyle bir bomba çekelim. Belki ölür. Ya diğer taraftan <laughs> geliyormuş ya, neyse. Ama ben sesini sağ taraftan aldım ya. Bu niye soldan geldi? Olsun işte, bak işte ne yapacağım. Ay ay. Bak. H S sesi geldi ama H S'yi yemedi maalesef. Şöyle devam edelim. Aynen yine orada. Bak hep sabit bekliyor bak. Bak. Lan mermim bitti. <laughs> Olsun, yapacak bir şey yok zaten. V S de bitti. Son üç saniye. Şöyle patates emojimizi yapalım ve bu kadar. Boom. <laughs> Abi bu arada benim ekran kaydedicide bir sorun yok arkadaşlar. Tamamen telefonla alakalı. Kasıyor. Ee, her, diğer ekran kaydedicilerini deniyorum. Doğru, benim telefon kasmıyor kaydederken ekranı ama videoda baktığım zaman sanki Şey, sanki A beş iki bin on dörtte oynuyormuşum gibi bir şey oluyor. Kasma donma oluyor kayıtta. Bu arada diyeceksiniz ki Ersan git YouTube'dan izle işte bu falanca ekran kaydedicisinin ayarları nasıl olmalı gibi bir video izlersen sorunun çözülür diyeceksiniz belki yorumlarda ama yok arkadaşlar, izledim ama olmadı bir türlü. Telefonu kendi ekran kaydedicisi en iyisi oldu. Telefonumun gerçekten kastığı yerlerde gerçekten kasıyor kayıt. Yani ne görür, ne görüyorsanız telefonda da ben aynı şekilde oynuyorum. Ve gerçekten sizlere video çıkarmak için çok emek veriyorum. Umarım bu emeğimizin karşılığında bir beğeni atıp abone olursunuz be canlar. Çok sevinirim. Evet, video bu kadardı. Daha fazlası için klasik YouTuber konuşması işte, like at, abone ol, sosyal medyadan takip et, işte Discord'a gel falan fıstan. Evet. Seviliyorsun kankam. Hoşça kalın. Bay bay.
Baby, let's go.